Dördüncü nükte. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan şu kainat içinde pek nazik ve nazinin bir çocuğa benzer. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona müsahhar olmuş. Eğer insan zaafını anlayıp kalen, halen, tavren dua etse ve acizini bilip istimdat eylese, o teshirin şükrünü eda ile beraber matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki, iktidar-ı zatisiyle onun öşri mişarına muvaffak olamaz. Yalnız bazı vakit lisan-ı hal duasıyla hasıl olan bir matlubunu yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet tavuğu arslana saldırtır. Yeni dünyaya gelen arslanın yavrusu o canavar ve aç arslanı kendine müsahhar edip onu aç bırakıp kendi tok oluyor. İşte cayı dikkat, zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla ya istemesiyle ya hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona müsahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine bin defa kuvvetçiyle yetişemez. Demek zaaf ve acz onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine müsahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti ittiham etmek suretiyle ahmakane bir gurur ile ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. İşte insan dahi Halık'ının rahmetini inkar ve hikmetini ittiham edecek bir tarzda küfran-ı nimet suretinde Karun gibi inneme utituhu ala ilmin, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese elbette sille-i azaba kendine müstahak eder. Demek şu meşhud saltanat-ı insaniyet ve terakkiyat-ı beşeriye ve kemalat-ı medeniyet celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil, belki ona onun zaafı için teshir edilmiş, onun aczi için ona muavenet edilmiş, onun fakrı için ona ihsan edilmiş, onun cehli için ona ilham edilmiş, onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş.
Ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil, belki şefkat ve re'fet-i Rabbaniye ve rahmet ve hikmet-i ilahiyedir ki eşyayı ona tesir etmiştir. Evet, bir gözsüz akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerata mağlup olan insana, bir küçük kurttan ipeği giydiren ve zehirli bir böcekten balı yediren onun iktidarı değil, belki onun zaafının semeresi olan teshir-i Rabbani ve ikram-ı Rahmani'dir. Ey insan! Madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil de yüksel. Hem deme ki ben hiçim, ne ehemmiyetim var ki bu kainat bir hakim-i mutlak tarafından kasti olarak bana tesir edilsin, benden bir şükrü külli istenilsin. Çünkü sen çendan nefsin ve suretin itibariyle hiç hükmündesin. Fakat vazife ve mertebe noktasında sen şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı ve şu kitab-ı alemin anlayışlı bir mütalacısı ve şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. Evet, ey insan, sen nebati cismaniyetin cihetiyle ve hayvani nefsin itibariyle sagir bir cüz, hakir bir cüz'i, fakir bir mahluk, zayıf bir hayvansın ki bütün dehşetli mevcudat-ı seyyalenin dalgaları içinde çalkalanıp gidiyorsun. Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, insaniyet cihetinde abdiyetin içinde bir sultansın ve cüz'iyetin içinde bir küllisin, küçüklüğün içinde bir alemsin ve hakaretin içinde öyle makamın büyük ve daire-i nezaretin geniş bir nazırsın ki diyebilirsin, benim Rabb-ı Rahim'im dünyayı bana bir hane yaptı. Ay ve güneşi o haneme bir lamba ve baharı bir deste gül ve yazı bir sofrayı nimet ve hayvanı bana hizmetkar yaptı ve nebatatı o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır. Netice-i kelam, sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen esfel-i safiliğine düşersin. Eğer hak ve Kur'an'ı dinlersen âlâ-i illiyine çıkar, kainatın bir güzel takvimi olursun.